Bölüm bir. Asla var olmaması gereken ses kaydı. Her şey sıradan bir sabah gibi başlamıştı. Güne her zamanki gibi sessizce başladım. Eşim hala uyuyordu. Ben mutfağa geçip kahve makinesini çalıştırdım. Yorgundum ama huzurlu, ya da öyle sanıyordum. Masamın köşesinde duran telefonumu elime aldım. Birkaç bildirim vardı, kontrol ettim, sonra lavaboya geçmeden önce tezgaha geri bıraktım. Banyoya girerken bir an duraksadım. Su damlalarının sesiyle karışan o sessizlik, insana kendini yalnız hissettiren bir sessizlikti. Duşun altında dakikalarca kaldım. Düşüncelerim darmadağındı ama bunun nedenini o an bilmiyordum. Sadece içimde garip bir huzursuzluk vardı. Kalbim, olacakları önceden sezinlemiş gibi sıkışıyordu. Yaklaşık kırk beş dakika sonra banyodan çıktım. Üzerimi giyindim, saçlarımı kuruladım. Mutfakta tekrar telefonumu elime aldığımda ekranda bir şey dikkatimi çekti. Ses kaydı. kırk üç dakika on iki saniye yazıyordu. Donup kaldım. Ben, ses kaydımı başlatmıştım. O an hiçbir şey hatırlamıyordum. Parmağım yanlışlıkla mı dokundu? Pantolonun cebindeyken mi bastım? Yoksa, bilinçaltım mı beni uyardı? Her ne olduysa, kaydedilmişti. Tam kırk üç dakika boyunca. İlk içgüdüm silmek oldu. Ama sonra, bir merak. Adını koyamadığım, içimi kemiren bir his. Bir bak, sadece bir bak dedi içimdeki ses. Ve bastım oynat tuşuna. İlk birkaç saniye yalnızca mutfağın sesiydi. Kahve makinesinin çalışması, benim ayak seslerim, bardakların birbirine çarpması. Derken adımlar duyuldu. Ağır, kendinden emin adımlar. Onun adımları. Eşim. Uyandığını bile fark etmemiştim. Sonra bir kadın sesi. Beynimin içinde bir çan çaldı. Tanıdık bir sesti bu. Ama orada olmaması gereken bir ses. Gözlerimi kısıp duvara bakarak dinlemeye devam ettim. Kadın güldü. O kahkaha, tırnakları tahtaya sürten bir ses gibi canımı yaktı. Sonra o cümleyi duydum, eşimin sesinden. Erken geldin, ama özlemişim. Özlemişim mi? Kalbim yerinden fırlayacak gibi çarpmaya başladı. Avuçlarım terledi. Ses kaydı devam ettikçe ben nefes almayı unuttum. Kadın, oturduğunu söyledi. Adam ona kahve ikram etti. Sanki o ev bizim evimiz değilmiş gibi. Sanki ben o evde hiç var olmamışım gibi. İçeride dolaştılar. Salondan sesler geldi. Kanepe gıcırdadı. Fısıltılar, gülüşmeler. Her şey gitgide daha fazla anlam kazanmaya başladı. Ve sonra, o hala bir şeyden şüphelenmiyor, değil mi, dedi kadın. Eşim cevap verdi. Hayır, zerre şüphesi yok. Hala bana körü körüne güveniyor. O kadar saf ki. O an, tüm kanım çekildi. Dizlerim titredi. Oturdum. Elimdeki telefon ağırlaştı. Kayıt hala devam ediyordu ama ben, ben donmuştum. Sesler uzaklaşmıştı sanki. Kendi içimde bir boşluğa düşmüştüm. Adam, hayatını paylaştığım adam, bana saf diyordu.
Zerre şüphesi yok diyordu. Bu evde, bu hayatın içinde bir yalandan fazlası kalmamıştı. Kayıt ilerledikçe, onların konuşmaları derinleşti. Gelecekle ilgili planlar yapıyorlardı. Benim adım geçmiyordu bile. Hiçbir cümle, beni hesaba katmıyordu. Onlar için ben yalnızca bir gölgeydim artık. Eşim, evliliğimizi rutin, zorunluluk, alışkanlık olarak tanımladı. Beni sevmiyor dedi. Sadece iyi bir eş gibi davranıyor ama içten içe boş diye devam etti. Bu cümleler, kalbime hançer gibi saplandı. Ve ben, o sırada ne yapıyordum, biliyor musunuz? Kayıttaki sesime denk geldim. Ben mutfakta, kendi kendime mırıldanarak kahvaltı hazırlıyordum. Aynı evin içinde, birkaç metre ötede. Gözlerim doldu. Bir insan, bu kadar habersiz olabilir mi gerçeklerden? Bir ses kaydı, istemeden, tamamen tesadüfen başlayan bir kayıt, hayatımın tüm dengesini alt üst etti. O kaydı silmedim. Sakladım. Çünkü o artık bir kanıt değil, benim için bir uyanıştı. O sabah banyodan çıktığımda hala eşimi seviyordum. O gün kahve yaparken hala gelecek hayalleri kuruyordum. Ama akşam olup da o kayıtla yüzleştiğimde her şey değişti. Ve ben artık asla aynı kadın olmayacaktım. Bölüm iki. Onun sesi, onun kahkahası ve ruhumun parçalanışı. O gece uyuyamadım. Gözlerim tavana dikili kaldı. Kalbimde ne bir öfke ne de bir isyan vardı. Sadece tarifsiz bir boşluk. Sanki içimdeki tüm duygular, o ses kaydının sonunda boğulmuştu. Sessizce, iz bırakmadan, ama ölümcül bir şekilde. Sabaha karşı, eşim odadan çıkarken onu izledim. Her zaman olduğu gibi üzerini giydi, saçını taradı, kolonyasını sürdü. Hatta dönüp bana gülümsedi bile. O gülümsemenin ardında dün gece duyduğum cümleler yankılandı. O kadar saf ki, hiçbir şeyden şüphelenmiyor. Artık biliyordum. O bakışlar, o sözde sevgi dolu davranışlar, hepsi bir tiyatrodan ibaretti. Ve ben, sahnenin en aptal karakteriydim. Duygularımın, sadakatimin, güvenimin bir hiç uğruna çürümeye bırakıldığı bir oyun. Gün boyunca onu izledim. Her hareketini, her mimiğini, attığı her adımı. Ne zaman telefona baktı, ne zaman gülümsedi, ne zaman bir şey yazdı. Artık her detay şüpheyle sarmalanmıştı. Ama en çok da o kadının sesi zihnime kazınmıştı. Onun sesi, tatlı, tiz bir ses, ama zehirli. Bir yılan gibi kıvrılıp beynime dolanan, ne zaman yalnız kalsam kulağımda yankılanan bir uğultu. Yine mi sabah kahvesi? Senin için mi yapıyor, yoksa kendini kandırmak için mi? O kahkaha. O iğrenç kahkaha. Eşimin kalbimdeki yerini, geçmişteki tüm anılarımızı ezip geçen bir ses. Ve o kahkaha attıkça, içimdeki sevgi yerini utanca, pişmanlığa ve nefretle karışık bir boşluğa bıraktı. Kendi kendime sormaya başladım. Ne zaman başladılar? Nerede tanıştılar? Ben neyi görmezden geldim? Neyi duymadım? Evin her köşesi artık bana ihanetinin yankılandığı bir mezarlık gibi geliyordu. Oturma odasındaki kanepe, o kahkahanın geldiği yer.
Mutfaktaki masa, adamın özledim dediği sahne. Yatak odamız, belki de orası bile. Bir sabah, telefonunu karıştırmak istedim. Ama içimde hala bir direnç vardı. Ben onun seviyesine düşmemeliyim diyordum. Fakat gerçek şu ki, o seviyeye çoktan düşmüştüm. Zaten o seviyeye çekilmiş, parçalanmış ve orada bırakılmıştım. O gün, eşim duş alırken telefonu oturma odasında bıraktı. Ekranı kaydırdım. Parmaklarım titriyordu. Galeriye girdim. Önce kendi fotoğraflarımız çıktı. Gülümsediğimiz, tatillerde çekilen, mutlu olduğumuzu sandığım kareler. Birkaç saniye gözlerim doldu, sonra son silinmişler klasörüne girdim. Ve orada onlar vardı. Beraber çekilmiş bir selfie. Kadının yüzünü tam göremiyordum ama kolları onun omzundaydı. Adam, yani benim kocam, gülümsüyordu. O gülüş, bana hiç ait olmamıştı. Bir video açtım. Sessizce oturuyorlardı bir kafede. Kadın elini onun dizine koyduğunda, adam kahkaha attı. Aynı kahkaha, ses kaydında duyduğum o iğrenç kahkaha. İşte o an, ruhum kırıldı. Sadece ihaneti görmek değildi mesele. O anda, bana ait olduğunu sandığım her şeyin aslında bana hiç ait olmadığını anlamaktı. Ben sadece bir fondum hayatında. Bir dekor. Dışarıdan kusursuz gözüken bir evliliğin sahte parçası. Ve ben? Ben her sabah onu öperek uğurlamıştım. Her akşam yemeğini sevdiği gibi hazırlamıştım. En zor günlerinde yanında durmuş, hayalleri için destek vermiş, ailesine saygı göstermiş, onun adına kendimden vazgeçmiştim. Ama şimdi tüm bu emek, bir yabancının kahkahasıyla yerle bir olmuştu. Bir gece mutfağa geçtim. Karanlıkta otururken kaydı yeniden dinledim. Tüm cesaretimi toplayarak, tekrar tekrar. Her kelimesi içime kazınsın diye. Kendimi duymak için. Gerçeği reddetmemek için. Her sesin, her fısıltının vücudumda bir iz bırakmasına izin verdim. O kadın şöyle diyordu. Seninle her şey daha canlı. Oysa onunla, ölü gibi görünüyorsun. O an fark ettim. Ben gerçekten de ölmüşüm. Ama onunla değil. Onun bana çizdiği sahte kimlikle yaşamaya çalışırken ölmüşüm. Bu evde, bu yatakta, bu masada, yavaş yavaş yok olmuşum. Ve şimdi, yeniden doğmak için önce küllerimi toplamam gerekiyordu. Ama bu kolay olmayacaktı. Çünkü hala ona bakabiliyor, hala onun nefesini duyabiliyor, hala onun aynı evin içinde dolaştığını görebiliyordum. Ve bu, her gün yeniden ölmekti. Bölüm üç. Sonun ardındaki sessizlik. Bazı sonlar çığlıklarla gelir. Kırık tabakların, kapanan kapıların, yükselen seslerin ardından. Ama bizimki sessizlikle geldi. Sessizce bitti, sanki zaten çoktan bitmişti de sadece ben fark etmemiştim. O sabah, her şey diğer sabahlara benziyordu. Aynı kahve kokusu, aynı su sesi, aynı ayak sesleri evin içinde dolaşıyordu. Ama içimde bir şey kopmuştu. Artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Ne ben, ne o, ne de bu ev. Artık bir karar vermiştim. Gidecektim. Ama bağırmadan, ağlamadan, hesap sormadan. Çünkü en çok sessizlik yaralardı insanı. Ve ben onun içine işleyen o sessizliği bırakacaktım ardımda. Valizimi hazırlarken titremedim.
Gözlerim yaşla dolmadı. Çünkü o gece kaydı tekrar tekrar dinledikçe içimdeki her duyguyu tek tek gömmüştüm. O kahkahayı, o fısıltıları, onun özledim deyişini, hepsini toprağa vermiştim. Ve geriye sadece sessizlik kalmıştı. Evin her köşesine son bir kez baktım. Oturma odasına, birlikte kahve içtiğimiz pencereye, yatağımıza. O yatakta bana sırtını dönerek kaç gece uyuduğunu bilmeden. O masada kaç kez yalan söyleyerek gözümün içine baktığını bilmeden. Elimi kapı koluna götürdüm. Ama gitmeden önce bir not bırakmak istedim. Ne bağıran, ne suçlayan bir not. Sadece, gerçeği olduğu gibi anlatan bir cümle. Bir ses duydum. Ve artık her şey sustu. Kağıdı masanın üzerine bıraktım. Telefonumu, yüzüğümü, anahtarımı da yanına. Kapıyı çekerken arkamdan hafif bir rüzgar esti. İçimde, yıllardır taşıdığım bir ağırlık yavaşça çözüldü. Sanki nefes almayı ilk kez hatırlıyordum. Sokağa çıktığımda şehir aynıydı. İnsanlar koşuyordu, araçlar geçiyordu, güneş ışığı kaldırım taşlarına vuruyordu. Ama benim için dünya duruyordu. Çünkü içimde bir dönem kapanmıştı. İlk kez yalnızdım. Ve bu yalnızlık, korkunç değildi. İlk başta sessizlik ağırdı. Geceler uzun, düşünceler keskin, hatıralar acı vericiydi. Her şey onu hatırlatıyordu. Onun sesi, kokusu, gömleği, hatta diş fırçası bile. Ama zamanla sessizlik bir dost oldu. Yaralarımı sarmaya başladı. Ben, kendi içime dönmeyi öğrendim. Kimsesizliğin ortasında kendimle konuşmayı, aynada kendime ilk kez gerçekten bakmayı. Bir sabah erkenden kalktım. Aynaya baktım. Saçlarım dağınıktı, gözlerimde uykusuzluk vardı ama. İlk kez sahici bir ben gördüm. Yüzümde maske yoktu. Gülümsemem sahte değildi. Gözlerimin altında yorgunluk vardı ama içinde yalan yoktu. O adamla yaşadığım her şey artık bir geçmişti. Ve geçmiş, sadece öğretmendi, kimliğim değil. Ben bir ihanete uğramış kadın değilim artık. Ben sessizliğin içinden yeniden doğmuş bir kadınım. O gün ondan bir mesaj geldi. Sadece tek bir kelime. Neden? Cevap vermedim. Çünkü artık cevap verme zorunluluğum yoktu. Çünkü bazı şeylerin cevabı yoktu. Çünkü gerçekler bazen sadece susularak anlatılırdı. Ve benim sessizliğim, onun bütün yalanlarından daha gürültülüydü. Şimdi yeni bir şehirde yaşıyorum. Küçük bir evde. Penceresi denize bakıyor. Her sabah kuş sesleriyle uyanıyorum. Kahvemi kendim için yapıyorum. Kimse için değil. Ve bazen hala o kaydı hatırlıyorum. O sesi, o kahkahayı, ama artık içimde kırık yok. Çünkü ben o sesin ardındaki kadını da affettim. Kendimi de, onu değil. Onu artık hatırlamıyorum bile. Çünkü bazı hikayeler sonla bitmez. Sessizlikle başlar. Ve benim sessizliğim, yeni hayatımın ilk cümlesiydi. Bu hikayeyi beğendiyseniz, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videoyu da mutlaka izleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.